Başımın etini yiyecek.
Hadi gel ya, çıkartmaya çalışacak.
Dur dur dur.
Uy! Hadi oturdum.
Koş koş. Bir daha otur bakayım, kafana çakayım sonra sen çıkabilirsin.
Aa, oturdum oturdum, çabuk koş.
Yakışırım baba.
Aa, aa. Hayır bak, kendiliğinden oluyor bak. Hayır vallahi kendiliğinden oluyor bak şimdi.
Ya.
Ah bak oturdum. Oturdum bak. Bak kendiliğinden oldu.
Evet biliyorum kendimi.
Aa!
Ya ben
<laughs> Oyun bana şanslı.
ne?
Ah otur yanında dibinde dibinde dibinde.
Abi.
Ah.
Uçtum gördün mü, keşke o zaman. Bir daha bir daha bir daha. Of ya. Abi az önce burada olursan düşüyorum. Burada olursan düşüyorum.
<laughs> Lan oğlum bu ne be?
Arkadaşlar ya. Gördünüz mü? Kakao ne kadar uçtu.
<laughs> Arkadaşlar seni görmedi. Beni gördü. Beni gördüklerinde de çok uzun. Kaka az önce ne oldu biliyor musun?
Ben o tepeye uçtum.
Şuraya yapıştım. Şuraya yapıştım.
Ben de tepeye uçtum.
Bak şimdi. Burun üstüne atlama challenge.
Ya ya ben o kadar yok ya, bu video bitmez.
Ne? Bu arada bu videonun
Ben o kadar bu video yoksa bitmez.
Bu arada 3 bölümdür kanalizasyondayız biliyor musun? 3 bölümdür böyleyiz. Şu anda 3 yani 3 bölüm.
Ben kanalizasyondan gidiyorum ya. Yeter. Allah Allah.
Hep şunun
Ha. Çık. Ha. Işınlandım.
buraya gelen bari. Aa, kırmızı eli buldum lan.
Şeye gel, kantindeyim ben.
Oo, dur.
Ben kantindeyim, kantine gel.
Tamam geliyorum.
Gel kantine işte ya, geldim. Kantin.
<laughs> Arkadaşlar şu anda şeyin Oo! Ben yine oturdum.
Geldin mi kantine?
Evet bak şimdi.
Şaka yaptım, kanalizasyondaydım.
Lan!
Bak.
Ben yine oraya ışınlanırım.
Işınlan.
Lan bu ne? Bak.
Işınlan.
Kakao bana bak kakao.
Abi bu arada ışınlan, gizli bölmenin oradayım. Gizli bölmenin içindeyim. Yo. Gerçekten. Gerçekten ama bu sefer oradayım ama saklandım.
Gökçe ismin gözüküyor.
Biliyorum.
Ne yapıyorsun onun içinde lan?
Ya sus ya.
Bokun içinde ne yapıyorsun öyle?
Ya sus. Ben gidiyorum.
Oğlum bildop sesi nereden geliyor ya?
Ya sus ya. Ben bu sefer nereye gittiğimi söylemeyeceğim.
Bütün yerlere bakarım ben. Burada yok. Dur, burada mod buldum. Aa! <clears throat> Hemen buraya bakalım. Burada da yok. <gasps> Aa, burada.
Geri gittim. <laughs>
Saklambaç mı?
Evet.
Bu arada hayır. Şu an Gökçe ama bak senin olduğun yere gelince senin oradayımdı, tamam mı? Benim oradasın da. Haksızlık oldu yoksa. Yoksa hemen kaçarsın.
Ay.
Bu ne? Aa, buldum seni. Buldum seni. Hugi bugi olmuşsun.
Yo.
Aa bak, bu sen değil misin?
Ama bu arada az önceki yerdeydim. <laughs>
Ama hayır Gökçe söyle. Ama hala burada mısın?
Evet.
Ama Gökçe bir daha kaçmak yok. Lan bu ne?
Merhaba. <laughs>
Hadi saklan.
Kaçacağım.
Gökçe saklan. Ben buradayım bak. Gel bak, ben böyle bakıyorum bak. Bak gel bak bak. Saklan.
Tamam. Ama dur. Bekle. Ama ışınlanıp bir yere saklanacağım.
Bak istediğin zaman bak. Tamam. Ama nerede olduğumu söyle ışınlanıp.
Dur abi. Bakma. Tamam mı?